Aydın Tarım firması fındık toplama makinesinde büyük başarılar sağlamış ve bunun yanı sıra zeytin toplama makinesinin imalatına başlamıştır. Ar-Ge çalışmasını başarıyla geçen zeytin toplama makinesi artık sizlerin hizmetine sunulmuştur. Yıllardır çiftçilerimiz ürünlerinden kar edememektedir. Ancak kendi masraflarını çıkarmaktadırlar. Aydın Tarım firması bunu göz önünde bulundurarak çiftçilerimiz için büyük bir kolaylık sağlayacak makinalar üretmiştir. Zeytin üreticilerimiz için üretilen makinamız bütün testleri başarıyla geçmiş, çiftçilerimize sunulmak üzere hazırlanmıştır. Zeytin toplama makinesi çift hortumlu olup aynı anda iki hortumla toplama yapmaktadır. Yerden çektiği zeytinleri hazne içerisinde yabancı cisimlerden ayırıp kasaya doldurmaktadır. Makinamıza toplam 25 metre hortum takılmaktadır. İstenildiğinde tek hortum olarak da kullanılabilir. Makinamız debriyaj sistemiyle yürümektedir. Makinamızın üzerinde 12 beygir dizel motor bulunmaktadır. %30 ile %40 meyilli arazilere kolayca tırmanabilir.
Daha detaylı bilgi için bize ulaşabilirsiniz. 0530 527 66 63 0533 034 38 40. Aydın Tarım Makina daima işinizi kolaylaştırır.